Herkese videolarına merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet vloguna devam ediyoruz. En son tanıtım videosunu çekmiştik. Ee, şimdi arkadaşlar tur atacağız ama bu sefer kendimizi çekmeyeceğiz. Ee, yolu çekeceğiz. Ee, şimdi erken indik falan. Şimdi hemen hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kerem bu. Bunu görmediniz hiç. Kerem gel. Evet, Kemal'i gördünüz. Ee, şimdi gidelim hadi. O da vlog çek. Dur şu manyak. Şunu bekleyelim. Biraz sarsılacak ama. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Balçova İzmir sokaklarında e, dolaşıyoruz. Evet. Evet.
Yolu çektiğimizi.
Saat sekize kadar video çekeriz lan. Şaka yapıyorum. Değil mi? Abi çok sakattı ya, sağ olun. Ee, şimdi bu vlog bizim ikinci vlogumuz. Bir tane tanıtım gelmişti. Tanıtımdan iki gün geçti maalesef arkadaşlar. Çok özür dilerim. Tanıt tanıtım videosu çekmiştik arkadaşlar. Özür dilerim. Çektim, video silinmiş. Çektim atarım diye düşünüyorken video silinmiş. Kerem'e de aynı şey olmuş. O da ilk videosunu bugün atacaktı. Özür dilerim bundan dolayı. Ee, yol çekiyorum. Arkadaşlar elimde tutuyorum ama kısa zamanda bir aparat yapacağım buna. Bisiklet tanıtımı da videonun sonunda yaparız. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok kötü bir ses geldi. Bu arada dün arkadaşlar yirmi üç Nisan'dı. Onun için bir video çekmiştim ama bilmiyorum neden e, e, silinmiş. E, şöyle döneceğim. E, işte atacaktım dedim. Atamadım. İşte öyle. Öyle bir yokuş var. Çok sarsıldı. Ne çünkü yollar tırtıklı.
<laughs> Demin teyze geçiyordu. Kerem'in elinde kamera gördün. Kerem de konuşuyor. Yaptı böyle. <laughs> Kero! Duydun mu le? Ha? Ha? Teyze böyle yaptı sana. <laughs> Konuşuyorsun ya. Arkadaşlar ben bunu buraya monteleyeceğim ve sarsılma olacak ama daha bize çekim olacak. Nasıl sabit? Telefona mı bakmayacağız? Hayır. Bu şekilde yapacağız işte. Bunu ben de bilmiyorum. Şimdi böyle arkadaşlar ilk videomuz basite kaçtı. Kanka! Sağa dön, sağa sağa. Evet. Sağa öncesinde. Araba geliyor. Lanet olsun araba. Lanet girsin. Başlıyor ama başsın. Hı. Allah kanka köpek var diye kaçıyor hemen. Oğlum korkmayın lan köpekten. Bunu iki kere ısırıyordu da. Bana hiç dokunmadı vallahi. Kero seni iki kere ısırıyordu. En sonunda bisikleti açacağım. Akşam da belki ama kesin değil. Ee, bisiklet yıkama gelebilir. Biz bunu dün çekecektik. Yani dün ya, dün iki video gelecekti. yirmi üç Nisan olduğu için. Ama maalesef kayda almadı ve dün de çıkmadık, çıkamadık. Birinin bir işi varmış. Arkadaşlar Furkan diye bir, bir de arkadaşlar Furkan diye bir arkadaşımız var. Ee, onun da bir adet bir kanalı var. Bu arada Kerem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hemen gideceğim ismini söyleyeyim. Kerem. Kerem. Kanalın ismi ne kanka senin? Kerem'in Vlogları adlı kanalda abone olmayı unutmayın. Şşş. Abi bak benim kanalı söyleyeyim mi ben? Link koyamazsa da şey ne onun adı? Kemal Sait Birleşik Uysal Ayrı. O kanalda abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar Kerem'in Vlogları kanalına abone olmayı unutmayın. Balçova'da İzmir'de dolaşırız böyle. İzmir Balçova'da pardon.
Şöyle şuradan ineceğim çünkü sarsılıyor. Evet. Kerem'im bitmiş. Videolarımız sekiz dakika ile on dakika arası olacak. altı dakika ile on dakika arası olabilir. Ya, ara sokaklarda dolaşıyoruz. Kerem arkada kaldı bu. Ne oldu? Ha, bitirmiş ha. Ben birazcık yedi dakika falan olsun bitireceğim. Ee, dediğim gibi böyle
Sanki köpek var.
tanıtım videosu çekmiştik zaten. Evet arkadaşlar, videonun şimdi sonuna geliyoruz. Evet, akşam falan ya da ikinci videomuzda tanıtım gelecek. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Delikanlı. Şey ol ya.
Görüşmek üzere. Bay bay.